Arkadaşlar merhaba. Birazdan linki atacağım bu linki. Astro.com yazan yerden şuradan basıp buluyorum. Ne yapıyorum? Astro.com'da bulunan bir veriyi bilgisayarıma indireceğim. SolarFire programının içine koyacağım. İnternetten şu linki atacağım size. Ast 3 aradığım karma noktası 3811 adıyla geçiyor. Üçüncü dosyada, yani 3000 ile 4000'e kadar olan dosya burada. O yüzden siz de farklı numarasını bildiğiniz dosyalar varsa indirmek istediğiniz ya da asteroidler, işte noktalar, pointler, ne isterseniz buradan indirebilirsiniz. Ast 3 yazan yere basıyorum. Biliyorum karma noktası 3811 adıyla geçiyor. İndiriyorum aşağıya. Bizim için bu önemli diye şimdilik bunu indiriyorum. Kullanmak istersiniz diye. Şuraya indirdim. Bunu açmama gerek yok. Açsam da bir anlamı yok zaten. Şuradan indirilenlerden şunu kesiyorum. SolarFire programına geliyorum. Şurada Utilities yazıyor. Buraya basıyorum. Open Sweepsheet Files Folder var. Buraya bastım. Burada 3 yazan kısma geldim. Bende zaten var ama yine de şöyle sağ yaptım. Yapıştır yapıyorum. Diyor ki bu dosya var diyor zaten. Fark etmiyor. Devama basın burada. Tamam. Bunu yükledik. Artık programımın içinde. Şimdi bunu bulmak için şuradan şöyle basıyorum. Sağ tıklıyorum. Display User Points ikinci kısma basıyorum. Edit yapıyorum. Burada asteroid olduğu için asteroid kısmını tıklıyorum ve Select File dediğinizde şu New Plan kısmına düşmüş oluyor ilk zamanlar. Edit yapın buraya. Ve buradaki, eğer burada çıkmıyorsa, yani karma noktasını buradan arayın. Şöyle bakın. Burada çıkıyor olması gerek artık o saatten sonra. Bakın burada benimki. Eğer sizde çıkmıyorsa şurada refresh list yaptığınızda komple bilgisayarın içinde ne varsa, hangi dosyalar eklendiyse ya da kendi programın içinde neler varsa onların hepsi buradan tek tek yenilenecek. Evet, yenilendi.